IcarusCanFly burada. Bugün Apex Legends oynarken başıma gelen iki mini bug veya sorundan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok kısa bir video olacak. bir iki dakikalık maksimum. Yani iki tane zaten klip var burada. Hemen oynatayım. İlkinde arkadaşlar takımla ranked kasıyordum. Yavaştan böyle gümüş olmaya başlamıştık. Oyun bir anda beni attı zaten. Ve lobiye dö- dönmedim. Direkt, daha doğrusu oyuna geri bağlanamadım. Direkt lobiye attı ve on dakika ceza yedim. Üzerine eksi elli yedim.
Kardeşim yanımda geziniyorsun şimdi.
Extend, extended heavy mag here. Level one.
Vallahi de billahi de günahımı al yine ha.
Aha! Anti-cheat runtime connection timed out yedim. O da güzel.
Ayda.
Aa, mu- direkt lobiden attı.
Özer.
<laughs>
Özer.
Abi.
Özer iki.
Direkt bağlanamıyorum dedi direkt şu an maça. Daha on dakikada ceza yedim. Abandoned match delay. Easy anti-cheat hatası verdi. Anlamadım ne olduğunu, bilen varsa yoruma yazabilir. Diğer bir sonunda da arkadaşlar World's Edge'de lavlarla alakam yokken lavlara değmiş gibi damage yedim. Ve shield'ımı harcamak zorunda kaldım yani yine tuhaf bir bug'dı. Bunu da hemen oynatayım. Aha! Lava girdiniz mi siz?
Hayır.
Ben damage yedim lava girmediğim halde. What the? beş tane shield vardı. Bir tanesini bastım, dört kaldı. Lava girme gibi hasar verdi bana.
Şaka mısın kanka?
Anlamadım ben de, çok tuhaf. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar hani. Sizde bu, başınıza bu tarz bug'lar geliyor mu? Hani sezonun başı diye normaldir diye düşünüyorum ama ilk günde yani dört tane farklı crash yedim oyundan. O yüzden tuhaf geliyor bana. Umarım en kısa zamanda fixlenir bu bug'lar. Zaten fixlenmesi için bu tarz bir video yapıyorum. Yani tek amacı o videonun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye.